yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlanıyor. Pandemi nedeniyle kalabalık törenler yapılmadı. Siirt'te İl Milli Eğitim Müdürü Deniz Edip Başkanlığı'nda müdürlüğün yöneticilerinden oluşan bir heyet Atatürk anıtına çelenk sundu ve saygı duruşunda bulunarak İstiklal Marşı'nı okudu. İl Milli Eğitim Müdürü Deniz Edip, Kanal elli altı T V'ye yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Hayırlı Ramazanlar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin aslında açıldığı gün. Bugün törenimizi, çelenk sunma törenimizi icra ettik. Gönül isterdi ki eski yıllarda olduğu gibi işte öğrencilerimizle birlikte alanlarda coşkuyla, büyük bir heyecanla kutlamayı umut ediyorduk. Malum pandemiden dolayı bu mümkün olmadı. İki yıldır buruk bir şekilde yapıyoruz. Ben yine de bütün öğrencilerin, dünya çocuklarının bayramını kutluyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu bir şekilde gelecek yıllarda tekrar okullarımızda, statlarda, alanlarda tekrar bunu kutlama nasip olur. Herkese hayırlı, sağlıklı bir e, umut ve gelecek diliyorum. Çocukların da bayramını tekrar kutluyorum.